Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Çok güzel bir tığ işi modelim var bugün sizlere anlatacağım. Bakın böyle hasır gibi duruyor sanki. Ee, çok hoş. Muhteşem battaniyeler örülür. Battaniyeler örülür. Bakın örgümün arka yüzü böyle hanımlar. Bu şekilde. Ve ön yüzü de böyle. Ben bunu güzel bir açık kahverengi ipimle bir ön hazırlık olarak yaptım. Ee, şimdi sizlere şu ipimle öreceğim. İpimin markası Alpa. yüzde yetmiş poliakril, yüzde otuz yün diyor sevgili hanımlar. Şöyle size e, renk numarasını da göstermek istiyorum. İpim çok güzel. Renk olarak da çok hoş. Ben bunu şöyle içinden çıkarabilirsem, içinden çıkarıp öreceğim. Bu şekilde daha rahat, daha kolay örülüyor. Hemen size modelimi anlatmama yetecek kadar bir zincir çekeceğim sevgili hanımlar. E, pardon, tığımın kalınlığından bahsedeyim. altı numara tığımla örüyorum bu ipimi. Şöyle birkaç tane zincir çekeceğim. Model anlatımıma yetecek kadar. Tahminim bu yetecektir modelimi anlatmama. Evet, bu kadar zincir yeterli diyorum. Ben hemen şöyle ikinci zincirimin içine batarak sık iğne yapıyorum. Bir dahaki zincirimin içine de battım, sık iğne. Modelimizin ilk sırasını bu şekilde zincirimizin sonuna kadar sık iğne olarak yapıyoruz. Bu modelimizin ilk sırası sevgili hanımlar. Burada bir dolanma var arkadaşlar. Şunu şöyle düzeltelim. Evet. Bayan yeleklerine, bebek örgülerine, hırkalarına, battaniyelere, istediğiniz her türlü örgü çeşidine bunu kullanabilirsiniz. Bere yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Şöyle zincirimin sonuna kadar sık iğne yapıyorum.
Evet. Bu kadar bir sık iğneyi yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum, döndüm. Hemen ilk zincirimin içine batarak bir sık iğne, ikincisine battım, sık iğne. İkinci sırasındayız, arka yüzündeyiz. Burada da sıra sonuna kadar her zincirin içine batarak sık iğne yapıyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bildirim zilini de eğer aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı görme şansına ulaşırsınız. Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne yapıyoruz ve son sık iğnemin tepesine de batarak bunu da böyle ikinci sık iğne sıramızı da yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Döndüm. İlk sık iğnemin tepesine, ilk zincirin tepesine battım. Şöyle bir tane sık iğne yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan modelimizi kuracağız. Bakın sevgili hanımlar. Birinci ve ikinci sıralar görüldüğü gibi bir burada, bir burada. Ama ben şu en alttaki şuraya batıp şuradan bakın şu sırada şöyle girdim. Şu arka yüzünden ipimi aldım. Şuraya bir tane halka ördüm. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine battım. Bir tane sık iğne. Yine yanındaki halkanın önüne bakın bir, iki ve üçüncü yuvaya girdim. Böyle bir tane halka yaptım. Yanındaki sık iğnenin tepesine battık, bir sık iğne yaptık. Yine bir, iki, üçüncü yuvaya girdik. Bir halka. Yanındaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne. Bir dahaki sık iğnenin sırasından, hizasından bir, iki ve üç. Şu üçüncüye bakın, üçüncüye girdim. İpimi aldım. Buraya bir tane halka yaptım. Hemen yanındaki zincirin tepesine bir sık iğne. Modelimizin üçüncü sırası sevgili hanımlar. Bu şekilde devam ediyor. Burası üçüncü sırası.
Bakın sıradaki zincirimin, bakın şunun sırasına bir, iki ve üç. Üçüncü halkaya batıyorum ve kapatıyorum. Hemen yanındaki zincirin tepesine bir sık iğne ve yine şu üçüncü sıraya girip, üçüncü boşluğa girip şöyle bir tane halka oluşturduk. Ve kenar sık iğnemi de bu şekilde yaptım. Şimdi bu modelimizin üçüncü sırası. Bakın arka yüzü ve ön yüzü sevgili hanımlar. Bir tane zincir çekiyorum, döndüm. Bu şekilde. Hemen şuraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yok, bunu çıkardım sevgili hanımlar. Şimdi burada hemen modelimize bakın. bir, iki, üçüncüsüne batacağım burada. Arka yüzünde. Şuraya battım. Bakın. Şurada şöyle bir halka çıkardım. Kenarda bir boşluk olmasın diye sevgili hanımlar. Şunun tepesine battım. Şuraya bir sık iğne yaptım. Şimdi burada dördüncü sırası modelimizin şu iki halkanın, bakın şunun ve şunun, şuradan ve şuradan şunu ve şunu alıyoruz, birleştiriyoruz. Arada şu ara zincirin tepesine batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Yine bu ve bunu alarak birleştiriyoruz ve araya bir tane sık iğne. Yine şunu ve şunu alıp bir sık iğne yapıyoruz. Aradaki zincirin tepesine yine bir tane sık iğne. Burada yaptığımız işlem arkadaşlar, şu halkaları birleştirip şöyle zikzak oluşturuyoruz. Bakın yine şimdi şu V harfinin so-, sağ sol kolundan diğer V harfinin sağ kolunu alıyorum. Şöyle birleştiriyorum ve kapatıyorum. Yanındaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Yine şu ikisini alıyoruz. Birleştirdik ve yanındaki zincirin tepesine bir tane sık iğne.
Modelimiz çok kolay ve çok zevkli sevgili hanımlar. Örmenizi tavsiye ederim. Herhangi bir püf noktası yok. Gayet hoş, kolay. Ee, yani çok dikkatinizi gerektirecek bir model değil. Gayet zevkli. Evet ve kenar zincirimin içine de batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çektim. Bir sıra daha öreceğim sevgili hanımlar. Burada şimdi bir, iki, üçüncü zincirin içine battım. Sık iğne falan yapmıyorum. Hemen şunu birleştirdim. Bu şekilde. Bir tane sık iğne. Şimdi bu araya giriyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üçüncü halkanın içine giriyorum. Bakın buraya girdiğim zaman bir, iki ve üç. Şu üçüncü halkanın içine girdiğim zaman bakın arkadan şu V harfinin içine giriyorum. Şuraya. Şuradan ipimi alıyorum. Bakın bu şekilde şöyle kapatıyorum. Yanında hemen bir sık iğne. Yine bir, iki ve üç. Şu üçe batırdığımızda şuraya girmiş oluyoruz. Şu halkamızın içine, şu V harfimizin içine girmiş oluyoruz. Girerken burada bir V daha oluşturuyoruz. Bakın arkadaşlar. Aldım, kapattım. Yanına bir sık iğne. Yine bir, iki ve üç. Ve bir sık iğne. bir, iki ve üç. Görüyorsunuz hanımlar. Bakın. Şuraya girdim. İpimi aldım ve kapattım. Bir sık iğne. bir, iki ve üç. bir, iki, üç.
Yanındakine bir sık iğne ve şuraya da yine bir sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Burası modelimizin arka yüzü sevgili hanımlar. Gayet hoş, kolay, herhangi bir zorluğu olmayan bir model. Şurası da örgümün ön yüzü. Bakın bu şekilde çok güzel bir e, model, çok güzel bir tığ işi. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Herkesin yapabileceği güzel bir model. Bugünlük de benden bu kadar sevgili hanımlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın diyorum sevgili hanımlar. Modelim çok hoş.